Bugün kılıcımı parlattım. Harika oldu. O da ne? Üf, yine mi sen kuş? Gel buraya kuş. Of, hadi iyiyim, kuş gitti. Ben buradan kaçayım. Of, yine mi sen kuş? Üf, bir de yanımda duruyor. Ben çok sıkıldım. Ben bu lanetli gemiden atlayacağım gerçekten.
Hadi ya, haberci kuşumuz nerede kaldı? Evet. Sen karga tipli kartal. Haberlerimizde yeni gelişmeler var mı? Ne? Yok mu?
Kimse var mı? Yok galiba, ilerleyelim. Aa, kuş! Gel kuş buraya gel. Var biri var. Biri var, biri var. Vah. Hello. Üf ya, üf.